WhatsApp Plus işledenler. Eğer sizin WhatsApp Plus'a da kod gelmese bir saat, iki saat diye vakti atırsa ve ben, ben WhatsApp Plus'tan başka WhatsApp işlede bilmirəm deyirsinizse o zaman bu video tam sizlikdir. Antibansız WhatsApp. Rahat bir şekilde yükselik. Necə qeydiyyatdan keçirmiyorlar? Şimdi onu göstereceğim. Eğer siz WhatsApp Plus işletmiyorsanız o zaman WhatsApp Plus işleden bir dostunuza da atın ki o da faydalansın. Ve YouTube kanalıma abone olup bildirişler de açın ki belə videoları kaçırmayasınız. Google'a girip bu da yazırıq ki bu WhatsApp Plus Pro. Bunu yazdıktan sonra aktarış veririk. Axtarış verdikdən sonra dostlar belə bir səhifə çıxır qabağımıza. Bu səhifəyə, imeni bu səhifəyə daxil oluruq və aşağı düşürük. Aşağı düşdükdən sonra burada 1-ci yox, 2-ci kimi WhatsApp Pro yüklə sözünün üstünə basırıq. Bastıqdan sonra burada saniyələr gedir. İndi burada saniyələri bir qədər gözləyirik. Saniyələr bitdi, bura bizə link verir. Bu linkin üstünə basırıq. Bastıqdan sonra 1-2 saniyə gözləyirik. Və belə bir pəncərə açıldı qabağımıza. Burada "скачать". İndi sizdə Azərbaycan dilindədsə, "yüklə" sözü var. Bunun üstünə basırıq. Bir də bunun üstünə basırıq. Yenidə yükləyəni gözləyirik. Və burdan baxırıq ki, yüklənərmi? Ve dostlar gördüğünüz gibi burada yüklenmiş oldu. Bunun üstüne basırıq bu kayda Gördüğünüz gibi yüklenir. Şimdi ben bunu burada saklayacağım. Çünkü ben de aşağıda hazır yüklenen var. Ve bunun üstüne siz bu kayda da. de hazır işleyeni var diye ben de güncelle engelleyir. Bu kayda dostlar yani rahatdır. Ve burada da gösteririm ki benim hazır yüklenenim var. Ben de WhatsApp üzere kod gelmir diye aktardım aktardım gördüm bu yüklendi ve kod da verdi rahat bir şekilde ama o birilerde sağda ata ata dur gördüğünüz gibi WhatsApp üzere um yüklenip bugün yüklenmişim rahat bir şekilde de işledim.